Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mersin'in Tece ilinde yeni satın aldığım daireyi sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi artık yaz geldi. Bugün Mersin'de hava ortalama kırk beş derece. Ve ben buradan bir yazlık daire satın aldım arkadaşlar. Havuzlu, dağ manzaralı ve güzel bir daire. on beş katlı binanın on üçüncü kat arkadaşlar. Hadi hep birlikte başlayalım tanıtıma. Evet arkadaşlar, şimdi yatak odasıyla başlıyoruz. Ev çok temiz değil. Yeni aldığım için daha tam bir detaylı temizlik yaptıramadım. Şu ebeveyn banyomuz arkadaşlar. Şöyle bir Hilton lavabo var. Aynası takılacak. Klozeti mevcut. Yani şu şekilde. Yani geniş bir yatak odası arkadaşlar ve çok güzel bir manzaraya sahip bu yatak odası. Hemen sizlere şöyle manzarayı göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yatak odasının camı bir otobana bakıyor. Ev hemen hemen otoban dibinde diyebiliriz. üç yüz dört yüz metre mesafede. Şöyle bir manzaraya sahip. Şöyle geniş de bir peyzajı var. Bu sadece arka kısmı. Bayağı geniş bir peyzaja sahip. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası yatak odası. Şöyle küçük bir peteğe sahip. Doğal gazlı bina. Yalnız kombisi takılmamış. Burası yatak odasından çıkarken hemen bir koridoru. Ve burası da çocuk odası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da çok güzel bir manzaraya sahip. Küçük bir balkona sahip. Dağ net bir şekilde görünebiliyor arkadaşlar. Evin en güzel esen kısmı burası arkadaşlar. Püfür püfür yayla gibi esiyor. Dağdan alıyor esintiyi. Şöyle bir manzaraya sahip. Arka cephe. Ve bu ev üç cepheli arkadaşlar. Her zaman prim yapan cephe üç cephe veya dört cephe geniş cephelerdir. Şöyle normal bir banyoya sahip. Ve tuvalet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yatak odası, çocuk odası, banyosu. iki artı bir burası. Brüt yüz yirmi metrekare, net yüz metrekare. Girdiğiniz gibi burası giriş kapısı. Şöyle bir dolaplara sahip. Şimdi mutfak ve salon bir arkadaşlar, oturma odası. Şöyle bir Amerikan mutfağa sahip arkadaşlar. Bayağı bir kullanışlı bir mutfak. Tabi daha buraya spotlar, ledler falan döşenecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası hem oturma odası şöyle geniş. Şurası televizyon ünite yeri. Klimasını taktırdım. Şöyle de geniş deniz manzaralı bir balkonumuz var. Hemen sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi deniz görünüyor şu anda. Yaklaşık beş yüz metre mesafede.
Şöyle de bir havuzu var. Evet arkadaşlar, burası oturma odası ve mutfak bir demiştim. Şöyle de güzel bir manzaraya sahip olan bir camı var. Yine otoban görünüyor, dağ görünüyor. E beş karayolu görünüyor. Burası tek blok, altmış daireye sahip olan bir bloktur. Evet arkadaşlar, şimdi siz burayı ne kadar aldığımı filan merak etmişsinizdir. Burası benim üçüncü aldığım daire. Sürekli ben bu Tece bölgesinde daire alıp satıyorum. Çok büyük bir kar koymuyorum ama ufak ufak ticaretimi yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir manzaraya sahip. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir de binanın komple ortak kullanım kısmı var. Burası bir teras. Şöyle şurada çok güzel mangal yapılır. Çok güzel bir manzaraya sahip. Bir tane burada var, bir tane de karşıda var. Tam da üst tarafta kalıyor. Burası sadece ortak kullanım teras. Herkes kullanabiliyor. Binaya ait. Dağ ve denizin tam ortasında çok güzel bir blok. Evet arkadaşlar, anlattığım üzere arkadaşlar, burası bir yazlık daire. Mersin'in Tece bölgesinde çok güzel bir yer. Deniz dibinde havuz var. Yavaş yavaş bu siteye aquapark falan da yapılacak. Çocuk parkı, kamelya vesaire çok güzel şeyler yapılacak bu site için. Yani yatırıma uygun bir bina. Ben ne kadar aldığımı da söylüyorum arkadaşlar. Ben bu daireyi iki yüz beş bin T L'ye aldım. beş bin beş yüz T L tapu masrafım oldu. iki yüz on bin beş yüz. Onun haricinde de işte ben burayı aldığımda daha hiçbir muslukları takılı değildi, bataryalar takılı değildi vesaire vesaire. Yaklaşık elektrik malzemeleri falan da yaptırdım. Lambaları falan elektrik tesisatı.
Yaklaşık burası bana iki yüz on beş bin T L'ye mal oldu arkadaşlar. Ve ben burayı iki yüz yirmi beş bin T L'ye satmayı düşünüyorum. Düşünen, ilgilenen olursa bana ulaşabilir. Bu benim kendi ticaretim. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada noktalıyoruz. Şimdiden izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki e, satın aldığım evde görüşmek üzere arkadaşlar. Zaten burayı kısa bir sürede satacağımı düşünüyorum. Şu anda yaz ayı ve sürekli herkes havuzlu bir daire tercih ediyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.